iki bin on dokuz yılında bizler belediye başkanı olmadan evvel bunlar iş başına gelirse işçileri çıkaracak. Bunlar iş başına gelirse yardımları kesecek. Bunlar iş başına gelirse P K K'lılar sayaç okuyacak gibi bir tür iftiralarda bulundular. Evet, neden yaptılar? İktidarı bırakmamak için. Ama, ama iki bin on dokuz yılından sonra o gün on bir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptığımız çalışmalarla bu kötü propagandaların gerçeği yansıtmadığını gösterdik. Memnuniyet yüzdesi arttı. Daha önceden yapılmayan bir belediyecilik yaptık. Halktan yana, insan öncelikli, karar alırken halka soran, harcadığınınhesabını halka veren bir belediyecilik anlayışı yaptık. Buna rağmen hatırlarsanız bunlar topal ördek diyerek bizi çalıştırmak istemediler. Ancak yaptığımız çalışmalarla bunların hepsini terse çevirdik. O engellemelerin hiçbirisi fayda etmedi. Ankara'da yüzde elli olan oyumuz bu kez bu sefer yüzde altmış oyla Türkiye rekoru kırarak kazandık.